Arkadaşlar, burada var.
Sesini azıcık kaldır, bile duysunlar seni.
Arkadaşlar, şu an ben satışıyorum işte. Satıyoruz arkadaşlar. Dörtü beşiz. Hem şeytan arabası da var. İyi mi arkadaşlar? Soğuk ama hava, istemiyorum çıkalım buraya. Yani çok soğuk, çay içiyorum. Arkadaşlar, size bir şey soracağım. Siz var mı gördünüz Bugatti? Benim var gördüm arkadaşlar. Şu an uzaklarda oldum. Uzaktarız. Bir de insanlar da içeride. En büyük arabamda oturuyor. Hem Beşiktaş'tan Galatasaray 1-0, Beşiktaş'tan 5. Şu an Beşiktaş yendi. Ve havada onlar. Darışıyorlar arkadaşlar.
Anlat bakalım, okulda ne yapıyorsun okulda?
Okulda çok yazıyorum arkadaşlar. Yani hep aç duruyorum işte.
Aç duruyorsun.
E, çok tuttu bir şey. İstersen sen burada okulladın da.
Göreyim, aç duruyormuş orada.
Ama çiko söyledik.
Ha, başka?
Hem bir kız agama aşık arkadaşlar. Şu an agama böyle yapıyor. <laughs> Agama da böyle öpücük attı. Yani onlar siba evlenecekler.
Ya kapağım yetiyor bu kadar.
İyi hadi. İyi günler arkadaşlar.
Oldu.
Hadi.
Oldu arkadaşlar.
Hadi. Yeter mi? <laughs>
Evet arkadaşlar.
Hadi.
Bakın Lütfü'nün tipine şu an.
<laughs> Bakın onun da tipi.
Tam bir payantov.
Abartma
Şaka şaka. Arkadaşlar bakın Lütfü ne kadar güzel. Trasif.
En bakın Lütfü Agama'da en büyük.
Bakın o saçlarına. Ronaldo, Ronaldo saçı arkadaşlar.
Bakın Neymar gibi saç.
Evet, tam bir futbolcu yazdırıyorsun Lokomotiv Plovdiv'e maççı olacak. Değil mi?
Evet.
Evet, bakın ne kadar krasif.
Bunlar da bakın arkadaşlar.
El salladı arkadaşlara. Ne diyeceksin arkadaşlara?
Arkadaşlar.
Abone olsunlar mı sana?
Arkadaşlar rezil yaptı bizi, kapattık. <laughs>